Evet. Asker tavuklar bunlar. Paraşüt atlıyorlar. Teker teker her biri atlıyor. <laughs> Hala çünkü aşağı buradan inemiyorlar, kayıyorlar. Buraya başka bir şey yapmam lazım. Basıp da inebilecekleri. Hadi kay. Ha, kay diyorum, atla. Hadi uç. Hadi uç paraşütçü. Hadi bak kardeşlerin hepsi aşağıda, hadi. Hadi bakayım. O neydi be? Hadi. Oy. İşte bu.